Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight. You're my starlight. I need
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de nasıl daha akıcı ve F P S'inizi yükseltebilirsiniz onları göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar F P S'inizi yükseltmek istiyorsanız G F X Tool'u yüklemeniz lazım. Ee, hemen G F X Tool'e e, girin buradan. Arkadaşlar bakın burada F P S yazıyor. F P S'te e, kırk ve otuz F P S var. Bir de doksan F P S var. doksan F P S eğer tabletten oynuyorsanız yapabilirsiniz. Eğer ama telefonda oynuyorsanız bence yapmayın. E, önermiyorum size. İşte altmış F P S oynamak isterseniz tıklayabilirsiniz. altmış F P S'e basın. Sonra burada Accept yazıyor en aşağıda. Ona basın. Bakın ne diyor? Game versiyonunda diyor. Onun için global. Şu sol üstte global yazıyor. Ona tıklayın. Sonra hemen, e, aşağıdan yine aynı şeye basarak hemen oyuna girin.
Two hours later.
Ve şimdi, e, ayarlara hemen geliyoruz. Ayarlardan grafikler. Bakın arkadaşlar aşırı aşırı, e, doksan F P S arkadaşlar. Onun için aşırı klasik böyle ayarlayabilirsiniz. E, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmazsanız bizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.